Merhaba. Öncelikle bu video kulaklıkla di- dikkatli bir şekilde dinlemenizi hiç önermem. Bugün gitar videosu hazırladım sizin için. Şöyle gitarımız var. Gitar dışı. Şöyle göstereyim. Böyle gitarımız var. Böyle bir gitarımız var. Şimdi bununla bir video at- atmak istedim. Bugün de. Dün Technoblade This Never Died videomu anlamışsınızdır umarım. Dün kanalımız on abone oldu. O yüzden heyecanlıyım. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi güzeller gitarımız var. Şöyle. Şimdi başlayacağım. Bir dakika. Kulaklık. Oh. Hangi taraftan takılıyordu? Heh. Şimdi ses çıkması lazım.
Bu tarz müzik videolarının gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya eğer beş like gelirse eğer piyano videosu çekeceğim bu sefer. Görüşürüz.